Slow down, grab the wall, wiggle like you're tryna make your ass fall off. Hella thick, I wanna smash 'em all now. Speed up, gas pedal, slow down.
Haydi yine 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 yeniden sev. Herkese merhabalar, ben Ensar. Herkese selam arkadaşlar, ben Ensar. Bugün neler yapıyoruz? Clash Royale oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Clash Royale oynuyoruz bugün. Eee, <clears throat> sesini kısalım. Ya sen bunun mealini bana nasıl açıklarsın mealini? Arkadaşlar bugün e, Clash Royale oynuyoruz. Bu arada ismimin niye böyle olduğunu sormayın. Yaptım. Değiştiremiyorum. Bin pişmanım. Bak ayarlar. At değiştir. Para istiyor benden. Supercell. Arkadaşlar desem böyle. He, arkadaşlar bugün şey oynayacağız. Bu klasik mücadele oynayacağız. Bu ne lan? Şuna basmıştım öyle gelmiş. Arkadaşlar bugün klasik mücadele oynayacağız. Şöyle basayım çıkayım. Bugün işte böyle bir on taşlık şey açtım. Ee, bugün ondan oynayacağız. Ee, eğer sararsa atarım tekrardan. Ee, Clash Royale, Clash Royale. O zaman başlayalım. Hmm. Size bir deste yapacağım. Çok güzel bir deste olacak arkadaşlar. Haydut süper bir kart. Tomruk. Tomruk. Büyücü. Elektro. Elektro büyücü. Bir tane baba bir adam almamız lazım. O baba adamla pek karada golem ya da şu. Ben goleş alacağım. Ben goleş alacağım. Ondan sonra şu dat dıt goblin. Dıt goblin. Efendime söyleyeyim. Bir de şöyle iskeletler alalım. Tutmak için. Şövalye alalım. Havaya vuran var mı? Bir. İki, iki tane var. Bir tane daha hava vuran alsak süper olur. Bir tane de şampiyon yani. Okçu. Kraliçe aldık mı? Arkadaşlar bu kadro bin basar. Çok güzel bir kadro. Başlayalım, bir savaş atalım o zaman, bakalım. Başlayalım, başlayalım. Joan. Joan. Ya, Real Madrid. Moholland Ho. Haaland ne alaka onu anlamadım ama. Dıt Goblin. Galaxy, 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 Galaxy. Haydut, haydut attım direkt anam. On the end bash. Ne kadar korkaksın ya.
Hı. Bu kadar basit yani mutfak. Anladınız mı? Ya P U B G, P U B G bir git ya. Oldu. Lan bir tane daha. Daha golemimizi çıkartmayalım arkadaşlar. Onun ben destesini hazırladım. Bana böyle bir anti biraz. Bana anti. Goleşi koyacağım. Şöyle onu ya. Ama ne kadar bok gibi bir destem var ya. Oho, golem destesi var. Çok garip, çok çok kötü geldi. Czzz. Bu haydudu soldan attım. Sağdan bıraktım. Çok güzel. Hem sağdan vurdum hem soldan vurdum. Süper. Yes. Haydut abi, haydut. Aşığım aşık. Aşığım aşığım aşığım. Golemi artık çıkartmamız lazım. On olsun. Ona karşı atmazsa atacağım. Tamam. Artık okçu kraliçemi yolladım mı? Hı? Değişik bir destesi var adamın. Juan ne garip bir destem var oğlum. Çok değişik bir insansın sen ya. Şöyle, şöyle attık. Gel. Hayır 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 ya oğlum. Ya Juan ya. Yani belanı ver ya. Bak bok gibi bir deste ama o ne ya? Deste tutma arkadaşlar. Başka deste, başka deste. Arkadaşlar ben ıı, e, şu o zaman şöyle bir şey yapalım. <clears throat> E, hem eğlencemiz olmuş olur. Şuna hemen şöyle bir saladım. Şu çekilişi mücadele girelim. Hep soldakileri alalım. Sağdakileri alalım, sağdakileri. Sağdakileri alıyoruz. Öfke verdik.
Abi öfke verdik ya. Öfke eskiden çok berbat. Hiç sevmiyordum ben. Ama böyle böyle büyü gibi yapmış artık. Yani hasar da veriyor. Alan hasarı da veriyor. O güzel olmuş yani. Jos. In the Jos'ından. Ben ne diyorum abi ya? Um, cadı. Cadıyı şöyle bırakalım. Bayağı iskelet var bize. Bayağı bayağı iskelet var. Ee, oynayacağım mı abi? Şöyle bir ordu. Ha, oynuyormuş oğlum adam. Ananı avradını, o ne lan? Abi ya çok güzel geldik hatamız. Abi boku yemedik. Oh tamam. Hmm, kendi ellerimi yapıyorum. Serseriler falan vermiş abi bize baya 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 baya. Bo Bombacıyı severiz misiniz arkadaşlar? Ben bombacıyı severim. Hemen şöyle ordumuzu yolladık. Ay sıkılıt. Baya güzel, tamam, baya baya vuracak umarım. Baya baya vuracak. Baya baya çok güzelsin. Ya yerim sizi. İskeletlerim, yerim sizi. Gel. Gel babana, gel babana. Arkadaşlar Clash Royale sarıyor mu? Arkadaşlar Clash Royale sarıyor mu arkadaşlar? Sarıyorsa bir, sarmıyorsa iki yazın. İzleyenlere söyledim. Çık. İzlemeyen. Değil mi? İzleyen. Abi izleyen sayısı da zaten. Oha. Yani izleyenlerin sayısı da hani çok şaşırtayım mı? İzleyenlerin sayısı zaten yok yok yani arkadaşlar. İzleyen yok. Beni neden izlemiyorsunuz? Ne yaptım ben size? İzlesenize müthiş bu videolar. Aha. Ha, mis gibi. Yozgatlı. Abi adam vurdurtmuyor ya. Ablacığım. Sevdiğin altın olsun abla.
Hayır. Deneyelim. Olsun baba. Olsun. Ben çok kötü oynuyorum. Evet. Sokak Ensar çok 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 kötü bir isim. Ama olsun. Agalar o zaman ben... Agalar ne ya? Abi e, o zaman ben şurada değiş, değişik bir şey yapayım. Gözüm kapalı destek oyun. Nasıl? Bence güzel. Hadi bakalım başladık. Allah çarpsın şu an gözüm kapalı. İskelet ordusu. Hop. Ya Goblin kafesi ne ya? Goblin çetesi, bir daha Goblin gelirse valla. Ayna. Madenci. Prens. Elektro. Bir tane kalmış. Şok birliği. Bu ne oğlum? <laughs> Yani bununla yenersem bana ödül. Gel. Gel babana, gel babana. C J sekiz. Gel babana. Kafesimizi koyalım. sekiz aydır top oynamıyor. Coşuyor hayvan, coşuyor. Hı, şöyle Goblin çatısı. Guduk mu? Şunları şöyle madenci şöyle soktuk mu var ya. Gel. Gel babana, gel babana. Şöyle. Ay. Gel. Gel babana, gel babana. Adam şu an diyor ki senin ben sülaleni. Aha, prenses bir şey yapmadım. Mal, mal, mal. İskeletos dön. Abi bir iskeletos. Aha bıçaklıyor. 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 Yes. Yes. İki madenli, iki madenci pikleyeceğim.
Ulan şıkı birliğini attım. Hızlı hızlı yap. Yap. Oo. At. Ne bokum varsa at prensi. Her şey atıyorum. Yendik. Oo. Atalım maçta. Atalım yani. Ne yapacak? Çağırırız. Tamam, şımarmayalım. Soktuk. Babayı. Arkadaşlar bu arada e, tepki videoları istiyorsanız hani böyle tepki videoları derken e, um, yani tepki videoları diyorum yani böyle işte korku videoları diyorum. Eğlence, komik, gülmeme çalışma. Neyse. O zaman şöyle gene gözümüz kapalı. Vallahi billahi kapalı. Seçemedik. Heh, manyumlar. Heh. Felaket Kulesi. Prens mi cadı mıydı? Görmedim, o yüzden baştan yapıyorum. Büyücü. Golem. Dıt goblini. Şifacı. Bomba kulesi. Köstebek. Bu ne oldu? <coughs> Bir saniye. Geldim gençler. Bir su içip geldim diyeceğim yani. Bir iki gram olsa bile bulduk. Abi niye herkes o karakter var onu anlamıyorum ben. Ben bomba kulesini dizdim. Arka felaket kulesini dizdim. Bombacı. Mesela şifacı godum mu? Aa, aa. Şifacı o kadar boş bir karakter ki. Abi. O ne am? O ne amın?
Gençler. Ben bir durdurayım zaten yenildik. Durdum zaten akmasın zaman. Kapatamadım. Gençler kulemiz gitti. Babam mamamız. Adam hep oynuyor diyeceğim de. Desteği zaten bok gibi am. Her şey bitsin. Geliyorum. Gençler geldim. Yenildik. üç taş çekti adam. Allah şu sandığa bastı. Oh. iki yüz kırk altın. dört yüz kırklar. Ve bastı ve bir roket geldi. Roketimizin seviye oldu. Bravo. Onu taş boş boş gitti. Neyse. Roketimiz yedi oldu. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer daha fazla daha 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 daha, daha fazla Clash Royale videosu istiyorsanız like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Ensersiz kalmayın.